Sizlere yapay zeka ile on binlerce dolar kazanmayı öğreteceğim. Bu öğreteceğim işi yaparsanız iki ayda araba sahibi olacaksınız. Yapacağımız iş kısaca YouTube'de çocuk animasyonları yapmak. Bunları yapmak çok basit. İhtiyacımız olan uygulamalar Leonardo A I CapCut, Leia Pix Eleven Labs, ChatGPT. Öncelikle ChatGPT'den bize bir çocuk hikayesi anlatmasını ve bu hikayenin beş dakikayı geçmemesini promptlar halinde yazıyoruz. Bize verdiği hikayeyi Eleven Labs'ten sese çeviriyoruz. Ardından hikayemizle uyumlu resimler çıkartıyoruz. Bunun için bize Leonardo A I gerekiyor. Ona konu vererek resimleri çıkartıyoruz ve bu resimleri Leia Pix'ten hareketlendiriyoruz. En son aşamada elimizdeki materyalleri CapCut'ta birleştiriyoruz ve bunları YouTube'a yüklüyoruz. YouTube'a yüklerken içeriğinizin izlenmesi için S E O kurallarına dikkat etmelisiniz. S E O kurallarının bu içerik için ayrıntılı açıklaması açıklama kısmında yer alıyor. Siz de para kazanmak için bizi takip edin.